Olsun, etiketten bir şey olmaz oğlum.
Onu da iteyim.
Evet, onu da suyunu çıkar bakalım.
Et. Aa, erkek yapısı.
Evet, etiket ama bunu zaten suyunu çıkardın ya sen, o yüzden öyle. Bir tane daha koyalım.
Tut.
O dur, elim elim elim. Oğlum elim altındaydı yahu.
Ayım.
Olsun oğlum, mandalina suyu.
Yayayım mı?
Yalayabilirsin, bir şey olmaz. Hadi bir tane daha meyve suyu.
Basayım.
Tak bakalım ortasına.